Başörtülü kızlarıma, başörtülü bacılarıma saldırdılar. Bununla da kalmadılar. Dolmabahçe Camii'ne maalesef bira şişeleriyle girmek suretiyle.
Neredesin? İçeri gir, içeri, içeri.
Dövmüşler, 30 kişi dövmüşler.
İçeri gir,
30 kişi dövmüşler. Bu boyu. Buraya plaster. Ya şu eleman.
Ya burada geliyor. Pardon. Şurada, şurada.
Kafasının altına bir şey.
Tamam.
Kafayı altına bir şey kullanıyor musun?
Şuradan al.
Hemen burada tampon yapalım.
Yarılmış orası.
Var mı elimizde hiç?
Benim ben yarım doz alacağım ya.
Tamam, yarım doz yeter, ne yapacağız? Gazlı bez verin arkadaşlar. Batikon gazlı bez verin. Hadi çabuk. Gazlı bez var. Batikon. Gazlı bez bende yok. Eldiven ihtiyacım yok. Gazlı bez yok. Gazlı bez buradan gönder. Şuradan gazlı bez alsana. Bir tane pasta verin. Gazlı bez. Biber de değil. Allah'ım. Işık daha ihtiyaç var mı? Daha ihtiyaç var mı?
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Koskoca bir yalan.
Neden buradayız onu söyleyeyim isterseniz. Allah'ın yaratmış olduğu, herkesin eşitçe kullanma hakkının olduğu bu yeşil alan kapitalistlere peşkeş çekilme kararı alındı. Ve buna karşıyız. Böyle olmamasını gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden buradayız.
Başka bir söyleyeceğiniz yok mu? Ne kadar ilk defa mı geliyor?
Yok, 6 gündür buradayız. Şafak baskınında da buradaydık. İnsanlar burada sessizce gayet onurlu bir duruş sergilerken hiçbir şey yapmadıkları halde 3 yerden aynı anda fişeklerle girdiler ve insanları katletmek için girdiler resmen. Bunu kınıyorum. Böyle bir zorbalık olamaz. Böyle bir Müslüman istemiyorum. Böyle bir başbakanı da reddediyorum.
Gardiyanları ve yargıçları ve savcıları hepsi halka karşıdır. Kanunları, yönetmelikleri, bütün kararları hepsi halka karşıdır. Dergileri, gazeteleri, bütün yayınları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini.